Evet arkadaşlar, konuşmamız lazım. Ee, bugün gene video yok. Evet biliyorum. Ee, hem F N A F'a filan ve başlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Oyun arıyorum. Ee, o yüzden video gelmiyor biraz. F N A F'a başlamaya çalışmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar e, artık böyle Roblox çok çektim. Ve mesela Forgotten Memories gibi böyle Roblox'ta da olabilir. Normal fun game normal. Siz de önerebilirsiniz yani. E, bir de uzun süre video çekmeme nedeni bizim ekibi biliyorsunuz. Uzun süre gelmediler. Ya biz video çekemedik. Uyumadı, hiç olmadı. Birkaç kişi daha lazım oldu. Onlar da gelmedi. O yüzden uzun süre video çekemedik ve bunlar geceye bayağı, şu an bile gece yani bayağı akşam. O yüzden yani özür dilerim. Birkaç gün video gelemeyecek. Yani çünkü gelemiyoruz filan, böyle bir sürü mesela Skibidi Defense filan çekmeye çalıştık. Ondan sonra ne bir sürü oyun çekmeye çalıştık. F N A F oyunu arıyorum arada sırada. Video çekelim diyorum, kimse gelmiyor. Böyle bayağı zor bir zaman içerisindeyiz. O yüzden <clears throat> birkaç gün içerisinde e, çok fazla video gelmeyecek. Arada sırada belki atabilirsem atacağım. Yani bu kadar arkadaşlar. Aslında bu kadar değil. Birkaç şey daha var. Ee, mesela böyle F N A F oyunu siz de önerin ya. Ben Poppy Playtime bile çekerim yani. Skibidi Toilet bu arada tepki belki şey yani teori videosu çekeyim mesela. O tarz şeyler önerebilirsiniz Roblox'ta. Her türlü her yerden bir video çekeyim yani. Önerin siz bana, onu yükleyeyim mi, satın alayım mı, onları çekelim artık. Çünkü sizin istediklerinizden gideceğim. Hep ben kendim isteyip gidiyorum. O yüzden sizin istediklerinizi yapıp bu sayede video çekeceğim. Ve bu sayede yani daha çok beğenilecek, yani daha çok seveceğiniz videolar olacak. Sıkılmayacaksınız. En çok kim daha çok isterse diğer tayfanın da sonra ikinci onların istediğini çekeceğim. Üçüncü tayfa, dördüncü, öyle onların istediklerini sıra sıra çekeceğim. Böyle yapacağım bundan sonra. En iyi taktik bu. Bence öyle. Yani size göre ne bilmiyorum ama bence böyle daha iyi. Size yani siz kararınız, ben mi çekeyim yoksa siz mi söyleyin? Ben sizin dediklerinizi çekeyim yani.
Bun yani böyle bir de sınavlar da yaklaşıyor. Zor biraz. Yani siz söyleyin. Ben çekeceğim ya. Yeter ki söyleyin. Birkaç kişi böyle söylesin. O tayfadan o tayfaya hangisini istiyorsanız. Mesela örneğin atıyorum Evade veya Funky Friday. Bak, Funky Friday'ı de çekebilirim. Hiç çekmedim. İyiyim de oyunda. Ee, FNAF'a zaten en çok FNAF'a yükleneceğim. Skibidi Toilet'e de yükleneceğim. Ee, başka Poppy Playtime'ı belki. Ya onu çekemeyebilirim. Çünkü Steam'im biraz bozuk benim. Steam sıfırlanıyor ikide bir. O yüzden yani söyleyin siz bana, ben çekerim. Bunu diyecektim arkadaşlar yani. E, duyuru, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, çana tıklamayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.